<laughs> Evet evet evet.
<laughs>
İşte bak ben sonra aldım. Hatice'nin o çelme taktım. Hatice düştü kafasını kırdı.
Anne alemsin yemin ederim ya.
<laughs> Evet oğlum.
Ha baba?
Nurullah, Nurullah sonunda geldin Nurullah. Bunlar beni hiç dinlemiyorlar. Hiç benim istediklerimi yapmıyorlar. Beni temizlikçi yerine koydular. Kanımı içtiler benim kanımı. Rahat bırakmıyorlar beni.
Anne ne diyorsun ya?
Arkalarından ne bırakıyorlarsa hiç toplamıyorlar Nurullah. Tüm ev çoraplarla dolu. Su içiyorlar, bardaklarını bırakıyorlar, musluğu atmıyorlar. Ben bıktım artık. Ha bir de diyorum ki onlara, bakın babanız geldiğinde ne yapacak diyorum, umurlarında değil. Gelsin diyorlar, gelsin diyorlar. Ha? <laughs>
Yok baba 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 böyle bir şey yapmadım ben baba.
Nurullah yapma, yapma, çık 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 çık. Sen benim çocuklarımı vuramazsın. Bırak çocukları, bırak cani, bırak çocukları, bırak. Bir daha benim çocuklarıma el kaldırırsan seni lime lime ederim Nurullah.
Anneciğim.
Efendim oğlum söyle.
Anne ee, bir şey konuşmak istiyorum da bir sır paylaşmak istiyorum seninle.
Tamam oğlum paylaş.
Ama kimseye söylemeyeceksin.
Yok oğlum ben kime söyleyeyim ya, Allah Allah. Hadi geç şöyle söyle hadi hadi. Ee nasıl oğlum? Bak çok merak etmeye başladım ya karnım.
Ya şey anneciğim. Anne bir tane Avrupalı kızla çıkıyorum ben.
Oo, ciddi misin oğlum?
Evet.
Güzel mi peki?
Yo çok güzel. Anne ben tanıştıracağım zaten seni.
Tamam tamam. Aferin benim oğlum aferin.
Ama anne bak kimseye söylemeyeceksin ha. Sır kalsın aramızda, tamam?
Oğlum bu konularda bana güvenebilirsin. Hiç kimseye söylemem ben, tamam mı?
Tamam anne.
Oğlum benim.
Aramızda sır kalsın. Tamam. Baba. Merhaba, nasılsın? Ne yapıyorsun baba? <coughs> I'm fine oğlum. And you? <laughs> Ha? Ha? <laughs>
Baba bana para verebilir misin elli T L, okul istedi de gezi için.
Ne parası oğlum be? Ya para mı var bende? Para yok bende. Her gün para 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 para. Oğlum para mı basıyorum ben? Bu faturaları falan nasıl ödeyeceğim ben? Onu düşünüyorum sen. Para para.
Herkes gidiyor, ben gitmeyeyim mi şimdi?
Allah Allah. Gitmeye ver bir kere. Ne olacak? Dur sus bir dakika. Halan arıyor. Alo. <laughs> Efendim canım bacım, nasılsın? İyiyim. E, para mı lazım? Tamam, sıkıntı değil. Ne kadar? beş bin. Hiç sorun değil ya. Tamam bacım ben sana. <laughs> Tamam hemen gönderiyorum tamam. Hemen dur, hatta kapatma dur, gönderiyorum ben sana. Hemen dur.
Aha. Tamam. Aha geldi mi? <laughs> Tamam canım benim ya. Cansın bacım benim, cansın. Önemli değil ya, önemli değil bacım ya. Ne zaman olursa vermesen de olur. Canın sağ olsun. <laughs> Tamam. Hadi öptüm, hadi sevdim sizi. Hadi hadi.
Baba para verir misin bana?
Ya oğlum yok diyorum paraya. Ne parası? Allah Allah, yok para. Para para yok bende. Öf.
Kız bu saate kadar bu çocuk gelmediyse nerede acaba? Nasıl öğrenebilirim ben ya? He, bak ne yapacağım şimdi seni. Alo Muhittin, neredesin sen? Oğlum bak saat kaç oldu, baban her yerde bağırıyor çağırıyor, her şeyi kırıyor. Kıyamete döndürdü babam burayı. Baban diyor ki o eve bir gelsin bak ne yapacağım ben onu. Sen beni rezil etmek mi istiyorsun komşulara? Bak birkaç dakika sonra burada olmazsan savaş başlayacak burada, savaş. Çabuk eve gel çabuk. <laughs>
Hatun, Muhittin geldi mi? Ya Muhittin üstüne çok gitme hatun, tamam mı? Ezme çocuğu. Çocuk genç sonuçta. Merak etme, gelir eve. Nasılsa gelir.